Sola, buradan sola. Sol yokmuş, ananı sikeyim. Sol sol sol. Sağ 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 sağ.
Standing around. Get them over here ASAP.
Sol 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 sol.
Reinforced patrol cars dispatched.
Tamam.
Play nice now.
Sol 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 sol. Devam. Sağ sağ sağ. Sol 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 sol.
We can't back down. We gotta meet whatever they throw at us with aggression.
Sağ. Ama sol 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 amına koyayım. Ben bazen yönleri karıştı. Kanka yönleri söylerken bile korkuyorum amına koyayım. Yönleri falan karıştırıyorum. Buradan dön. Önde de kop var. Onunla karşılaşmak. Allah Allah. Kanka sağ sağa dön. Sol sol sol. Sağ sağ sağ.
Get ready to watch the master at work.
Kanka sana ne oldu amına koyayım? Kanka dön dön dön. Sıçtım batırdım dön.
They're pulling up.
Polisler bana gelmiyor, ben kaçıyorum.
Maintain a strong presence on the street.
Kanka şey, haritadan beni takip et.
Stop checking. I can't find anyone who can be bothered to help you. You're on your own.
Dur ben polisleri oyalayıp azıcık sağa sol yapacağım, seni bekliyorum. Devam devam. Dümdüz devam. Gel. Kanka yakalanır gibi olursak bence alt F4 atak. Onu sikeyim, o nasıl bir dönüş? Çok hızlı gidiyoruz, korkuyorum. Hayır polis gibi ananı sikeyim.
My patrol car's picking up the ghost.
Aşağı işte. Kanka bir benzinlik bulak ya. Çabucak bir benzinlik. Aha. Allah.